Ayak bu durumda ve ameliyat oluyor. Bir daha atlatalım. Ameliyat oluyor. Platin takılıyor ayağına.
Ya.
Bu kişinin. Bu salonda şu anda göstereceğim size.
Allah Allah.
Platin takıldıktan sonra devam edelim. Geçelim, geçelim. Asıl şey var.
En son yap, en son.
Ameliyatta fotoğraf, şu fotoğrafa gel. Şu fotoğraf, şu fotoğraf. Evet. Ameliyat oluyor, platin takılıyor. Platin takıldıktan sonra kemik erimesi devam ediyor ve doktorlar en sonunda diyor ki bilekten ayağını kesmezsek bacağın gidecek.
Ampute.
Ampute olacağız. Bacağını kesmek durumunda kalacağız. Son çare diyoruz ki ya bir kullanalım, doktorlarına da soralım, danışalım. İçinde kırmızı Kore ginsengi var, glukosamin var, gümüş iyonu var. Faydası olabilir. Daha öncesinden aldığım sonuçlar vardı. Devam edelim şimdi ayak tabanına. Ayak tabanına, kalçaya, bile,
Taban diyor.
En son
ayağa kullandırıyoruz, kullandırdık. Şimdi şu fotoğrafa gelelim. 2 ay düzenli kullandıktan sonra ayaktaki iltihaplanma tamamen bitiyor. Ve daha çok yeni haberini aldık. Geçen hafta platinin bir tanesini doktor artık platinin bir tanesini çıkartıyoruz. Gerek kalmadı diyor. Şimdi ben o kardeşimizi sahneye alacağım. Yürüyemiyordu. O şu anda yürüyor. Mehmet Bey'i sahneye alalım. Evet. Sen kendin dile getir istiyorum Mehmet Bey. İsim soy isim.
Mehmet Serdar, Ispartalıyım.
Nerelisin? Nerede yaşıyorsun Isparta'da?
Atabey'de yaşıyorum ilçesinde.
Atabey'de. Evet. Sen devam et abi.
Ya işte ayağımda yara açıldı ve doktorlar kesilecek dedi. 3-4 sıra ameliyat oldum. Olmadı, kesilecek dediler. Temmuz'un 21'inde düğünüm vardı komşumun. Ondan sonra Temmuz'un 30'unda gün aldık kesilecek diye. Bu bantları kullandıktan sonra hatta bir hafta sonra akıntı falan kesildi. Çok büyük bir akıntı vardı. İltihap akıyordu. Bantları kullandıktan sonra iltihap da kesildi. Ve 20 gün sonra doktora gittim ve doktor beni kovdu. Bu ayak kesilmiyor dedi. Gayet iyileşmiş dedi.
Vay be. Süper ya.
Ama 4 senedir bu şeyle uğraşıyorum yani. 4 sene oldu.
En son doktor ne yaptı? Platinle Platinin bir tanesini aldı.
Platini aldı. Şu anda iyi. Diğerlerini İnşallah
İnşallah onlar da alınacak inşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Süper ya.